İzmir bu sabah saat 8'den itibaren ardı ardına depremler yaşıyor. Karaburun ilçesi açıklarında meydana gelen ilk deprem saat 8.03'te kaydedildi. AFAD tarafından 4,1 olarak ölçülen bu depremin ardından saat 8.46'da 5.1, saat 8.47'de 4.8, saat 9'da 4.7, saat 9.34'te 4.2, saat 10.51'de 3.6 ve saat 11.35'te de 5.1 büyüklüğünde toplam 7 sarsıntı oldu. Çevre il ve ilçelerde de hissedilen depremle ilgili şu ana kadar bildirilen olumsuz herhangi bir durum olmadığı öğrenildi. Depremin meydana geldiği fayın türü de belli oldu. Uzmanlar sarsıntıya Midilli Adası'nda kırılan fayın sebep olduğunu, normal fay türünde olan fayın yıkıcı bir etkisinin beklenmediği yönünde açıklama yaptı.